Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için kanalımda pratik bir patates yemeği hazırladım. Halka halka doğradığım patatesleri su içerisine bırakıyorum. Gayet güzel, pratik bir tarif kanalımda sizleri bekliyor. Gelin dilerseniz tarifin detaylarına geçeyim. Tarif için gerekli olan malzemeler: öncelikle tava içerisine iki yüz elli gram orta yağlı kıymayı alıyorum. Üzerine bir kahve fincanı sıvı yağ ekleyip kıymayı sıvı yağ içerisinde kavuruyorum. Kıymayı biraz kavurduktan sonra iki tane orta boy soğanı küp küp doğramıştım. Çok küçük olmayacak şekilde biberlerimle de aynı eşit olsun diye gördüğünüz gibi biraz soğanı soteledikten sonra içerisine iki tane yeşil biber, üç tane kapya biber. Yalnız benim biberlerim biraz küçüktü. Ona göre sizler değerlendirip ekleyebilirsiniz. Biberleri ilave ettikten sonra içerisine baharatlarını ekliyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı yedi baharat, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı da pul biber ilavesi yaptıktan sonra biraz soteledim ve yarım demet maydanozu ilave ettim. Gördüğünüz gibi içerisine eklediğim soğan, maydanoz ve biberler çok ince doğramadım. Biraz içerisinde belli olsun diye. Çünkü tencere içerisinde de pişeceği için dört tane patatesi, büyük boy patatesi halka halka doğradım ve tencere içerisine diziyorum. Tarif çok pratik, yapımı da çok kolay. Herkesin hazırlayıp zevkle yiyebileceği bir patates yemeği oldu. Gördüğünüz gibi tencerenin tabanına patatesi dizdim ve hazırladığım kıymalı harcı ilave ediyorum. Kıymalı harcı hazırlarken içerisine tuz ilavesi yapmadım. Suyuna ekleyeceğim için her tarafına gelecek şekilde kıymayı, hazırladığım kıymalı harcı ekledim ve üzerine tekrardan patates diziyorum. İkinci kat patatesi de dizdim ve tekrardan kıymalı hazırladığım harcı döküyorum.
Tekrardan patates diziyorum. iki yüz elli gram kıymadan dört tane patatesten koca bir tencere patates yemeği hazırladım. Çok bereketli, çok da doyurucu bir tencere yemeği oldu. Son patatesleri de diziyorum tencere içerisine. Tekrardan kalan iç harcı da üzerine ekleyip salçalı sosunu hazırlıyorum. bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, üzerine üç çay kaşığı tuzu ilave ettim ve bir su bardağı suyu da ekledikten sonra salçayı iyice sos haline getirdim ve yemeğin üzerine döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde salçayı gördüğünüz gibi gezdirdim üzerine ve bir yemek kaşığı tereyağını üzerine ufak ufak parçalar, parçalar halinde bırakıyorum. Sadece kıymalı iç harç için yağ kullandım. Hiçbir şekilde yağ ilavesi yapmadım içerisine. O yüzden biraz tereyağı ilave edip ocağa alacağım yemeği. Ocağa aldım yemeğimi, kaynamaya başladı. Altı kısık şekilde yaklaşık yirmi beş dakika pişireceğim ve yemek servise hazır. Herkesin zevkle yapıp yiyeceği bir tarif kanalımda bekliyor. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.